Vay aslan oğlum benim, takdir mi aldın? Evet baba, takdir aldım. Oğlum, karne günü şerefine sana o çok istediğin telefonu aldım. Oley be, oley be, aslan babacım benim. Oğlum sen teşekkür mü aldın? Evet baba, takdir bir puanla kaçırmışım. Olsun oğlum, canın sağ olsun. Neyse şimdi git de odana ders çalış. Oğlum karnen nasıl? Düz geçtin değil mi lan? Maalesef baba, düz geçtim. O zaman git de ders çalış. Oğlum karnen nerede? Ne demek şey? Karnen nerede? Baba karnem yok. Çünkü bana çıktırname verdiler. Ulan hayırsız, madem sana çıktırname verdiler, o zaman seni sanayiye veriyorum. Ya baba, insan evladına bunu yapar mı ya?